Eğimli betonumuz var. Eğimli çatı burası. Bir malikanenin müştemilatı. Beton yüzeyleri pürüzlü olduğu için koyu kıvamda yapılıyor mecburen. O nedenle bu şekilde doldura doldura gözenekleri, boşlukları bir uygulama yapıyoruz. Gayet de sağlıklı bir uygulama oluyor. Çünkü fırçayla böyle bir yerde gözenekleri doldurmak çok mümkün olmuyor maalesef. En sağlıklı yöntemlerden biri. Şöyle ne kadar iyi doldurduğuna da bakalım. Şu şekilde. Bütün taze olduğu için parlamalar var. Yanıltmasın. Şuraya daha püskürtecek. Gözeneklerin üzerlerinden iki kat, üç kat geçiyoruz. Şu daha önce yaptığımız yerlere de gene püskürterek devam ediyoruz. Aslında düşününce her yer e, iki kat minimum, bazı yerler üç kat üzerinden geçmiş oluyoruz. Ciddi anlamda doldura doldura bir imalatımız oluyor. Gayet de güzel, başarılı.